Unutmayın.
Al ayağımı ye, al. Bırak lan gerizekalı. <laughs> Allah kahretsin. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Geek T V'ye hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz Supergirl'ın ikinci sezonunda e, Superman olacak.
Evet, bugün onu tartışacağız.
Onu konuşacağız, evet. Yeni adam adı neydi? Tyler Hoechlin mi?
Tyler, evet, öyle bir adı, adamımız vardı.
Öyle bir adı var. Sorayım ilk olarak nasıl buldum Tyler'ı?
Yani Tyler iyi yani, hoş çocuk da yani filmlerde oynayamadı o çocuk.
Yani dizi adam.
Böyle dizi, evet dizi adamı, evet.
Grant Gustin gibi.
Yani evet, böyle dizi adamı.
Ya, ya o Henry Cavill olamaz tabi.
Evet, bir Henry Cavill olamaz.
Her, pardon ama Henry Cavill şey bile olamaz yani.
Hiç şey yapmıyorum.
Kostümü nasıl buldun?
Kostümü yani diziye göre iyiydi ama o, o da filmlerde kullanılamaz yani kostümde.
Yani, yani kas yok kostüm.
Tam dizilik bir kostüm olmuş.
Ya adam internetten araştırdım.
E, adamın biz kendisine baktık. Adam aşırı kaslı bir adam yani.
Yani adam maşallah var.
Adam, ya benimki kadar olmasa bile yine aşırı bir kaslı adam.
E tabi şu kaslara bakar mısınız?
Evet. Şunlara.
Ee, kostüm e, şeyin konseptinde yapılmış.
Evet, Supergirl'ün evet çok benzemiş ona.
Supergirl'ün kostümünün renkler falan aynı.
Evet, aynı benzemiş.
Aynen. Abi bir de o botlar ne ya, Allah rızası için.
Evet ya, çizme.
Botlar çıkmış. <laughs>
Çizme kediye dönmüş adam.
Aynen. Kostüm biraz daha kaslı gösterebilirdi bir de.
Evet, o hata yapmışlar.
Ben ayrıca adamı şeye çok benzettim. Ee, Tembel Kasaba bilenler bilir. Küçüklüğümüzün dizisi.
Evet, e, çizgi filmi.
Ee, koyarız resmini şuraya.
Evet.
Tembel Kasaba, Kasaba'daki e, Robbie diye bir karakter vardı.
Evet, Robbie'ye çok, evet, hep kötülük yapan bir tane karakter vardı.
Acayip acayip benziyor.
Ona çok benziyor bu adam.
Saçlar falan bayağı aynı.
Saçlar falan aynısı zaten. Yüz tipi de böyle üçgen şeklinde böyle aşağı doğru gidiyor.
Aynen. Bayağı bayağı benziyor.
Çok benziyor adama. Bir de arkadaşlar ayrıca ya Supergirl ile Superman hiç yakışmamış. Ben hiç beğenmedim.
Bence de Supergirl böyle minnoş bir kız.
Minnoş bir kıza benzemiş.
Şey, bizim Superman IŞİD militanı gibi.
Ve IŞİD'li militanı gibi vallahi böyle öyle bir tip yok yani vallahi.
Bu ne ya arkadaş? Yani e,
Ben oynasaydım daha güzel oynardım yani, onu diyeyim. Superman olduğunu düşünsene, böyle kaslar buraya kas eklersin.
zaten ikisi kuzen. Yani benzemeleri lazım. Biz kuzeniz arkadaşlar bu arada.
Evet, benzemeli lazım. Evet. Benzemiyoruz. <laughs> Evet.
Çok benziyoruz aynı. E, ve arkadaşlar en önemli kısma gelelim. İki saattir içimde tutuyorum gerçekten.
Evet.
Abi o göğüs Kim Kardashian'da yok ya.
Evet, öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey daha bulunamadı yani.
Yani arkadaşlar e, Kim Kardashian mı yeni Superman mi?
Koyarız zaten buraya resimlerini.
Anketi yapabilirsiniz.
Evet, ankette ya sol üstte ya da sağ üstte bir yerlerde ankette bulabilirsiniz.
Anket koyacağız. Evet işte, e, sence kim? Tyler mı? E, kim mi?
Açık ara Tyler alır.
Bence Tyler arkadaşlar.
Vallahi.
Çok büyük yani. <laughs>
Çok büyük demeyeyim de Pompon yani bir araya böyle şey yapmış.
Ah.
Adam böyle görüyor böyle aniden böyle bir falso oluyor. Böyle yeniden geliyor aşağıdan yeniden iniyor.
Ben de Tyler daha iyi kesinlikle Kim Kardashian'dan.
Evet, Tyler alır Tyler.
Nicki Minaj falan hiç.
Hiç hiç onları soluna zaten.
Yeni Superman döktürüyor bu konuda.
Yani evet. Yapacak bir şey yok.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir videoyu.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Ve değerli yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmından yazabilirsiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi lan.
Düşünüyorum lan.
Ne düşünüyorsun oğlum? Ne kapanış yapacağız ya? Daha ne düşünüyorsun?
İzmir'in dağlarında,
Çiçekler açar.
İzmir'in... Tamam boş.
Hadi ya hadi.
Öyle.
Hadi.
Arkadaşlar bekle şuraya baktım. Maymunla Joyce'u gördüm bir an.
Hadi.